Ah, neler oluyor?
Kızarmış marshmallow'a bayılıyorum.
Bir yerlerde yangın var. Britney şimdiden yardım için acele ediyor. Justin, yangın var.
Ne yapıyorsun sen? Ben sadece marshmallow kızartıyordum. Hayır, bu fazla artık.
Ay kızıma. Senin neyin neşelendireceğini biliyorum. Gereksiz karpuz kabuğunu kullanarak ev yapımı bir mangal nasıl yapılacağını buldum. Mangal için mükemmel bir temel olabilir. İçinde sadece biraz kömür koyulması gerekiyor. Sonrası kolay. Birkaç tane örgü iğneleri soktuk ve biraz ateş. İşte bu. Tamamdır. Hazır.
Yes!
Sıcacık. Justin bak, gerçek ızgaradan ayırt edilemez.
Britney, sen gerçek bir büyücüsün. Ve en önemlisi şimdi bu gürültülü siren beni rahatsız etmeyecek. Süper.